Ve tekrardan çok teşekkür ediyorum yayınımıza da katıldığınız için. Serdar Bey, siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Merve Hanım keza siz de öyle. Hemen bir kısaca
Serdar abi Netflix'cidir ya. Netflix.
Şu dönemde yani ha Bodrum olmuş, ha istersen Maldivler olmuş yani. Hiçbir yerden çıkamadığın için <laughs> sonuçta fark eden bir şey yok yani.
<laughs> Bey'de. Hani siz neler yapıyorsunuz peki? Hani Serdar Bey de anlattı kendi yaptıklarını.
Yok saksı boyayayım, toprakla uğraşayım falan dedim. Sonra o da geçti. İşte duvarları boyamaya başladım sonra falan. Derken işte böyle 40'ı devirdik galiba, artık saymayı bıraktım ama.
Ben
Evet.
Birazcık daha üzerine koyan bir oyuncu. Osman.
Bu arada bilgilendirme yapalım.
Oğuzhan ceza alanına girdi.
Arkadaşlar.
Oğuzhan şut çeker mi? 18'e dışarıda direkten döndü. Atamadılar birbirlerine ve ikinci uzatmaya da 0-0'la girdiler. Şimdi Gaziantep yaptı. Derinlemesine bir offside taktiği. Onur ceza alanına girdi. Onur! Kaleci Berke çıkarttı.
Oo! Atarsa bitiyor.
Çok kritik bir penaltı.
Atarsa bitiyor.
Final için Gaziantep penaltı kullanıyor.
Geldi. Sendeyiz Çağrı, bağır.
Vurdu! Gol! Bilal'in golü. Bilal'in golüyle Gaziantep finalde 4-1. Mükemmel bir karşılaşma oldu. Emre sağ taraftan geldi.
Maçından dolayı da söyleyeceğim.
Emre, Onur karşı karşıya. Onur, Onur, Onur. Finalin ilk golü Onur'dan geliyor.
Oo, attı golü. Attı golü.
Finalde ilk gol.
Golcü golü attı.
Finalde ilk gol Gaziantep'ten Onur'la geldi.
Gaziantep 1-0 öne geçiyor. Golcü attı golünü. Onur yine attı. Bermuda şeytan üçgenini kurdular. Çok iyi bir gol. Çağrı.
Atak korneri kullandı şu anda. Eskişehir içeri doğru orta. Efe şut. Cenk 1-1 oldu. Cenk'in golü.
Ah!
1-1 oldu. Eşitlik geldi.
Gol geldi.
Ya ama olmaz ki ya.
Finalde eşitlik.
Biz o kadar dakika söyledik ya.
İnanılmaz. Ben Tolga hiç önemli değil.
Cenk'cim, Cenk'cim.
Ben bunu sayarım. Ben bunu sayarım.
Ayıp ediyorsun. Gerçekten kırdın beni şu an.
Finalde eşitlik geldi.
Tolgacığım
3 dakika var şurada ya.
Bu arada Eskişehir yine tehlikeli geliyor soldan Berat'la.
bir dakika, Eskişehir'in hakkını yemeyelim.
Berat ceza alanına girmek üzere. Derinlemesine pası Emre çekti içeri, Cenk 2 oldu.
Aman tanrım!
Eskişehir
Neler oluyor?
<laughs>
Neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor?
Eskişehir.
77'de gol geldi ama 2-1 olan gol geldi sanırım.
Gaziantep Erkan, Batuhan girdi araya.
Oo, çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Atak sürecek. Onur şut iç plase. Burak. Ve karşılaşmanın hakemi maçı bitiriyor.
Of! Ve şampiyon!
Şampiyon Eskişehir.
Hemen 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 Göztepe'ye gidebiliyor muyuz? Göztepe'ye gidebiliyoruz. Penaltılar var diyorlar. Gidebiliyor muyuz?
Bakıyorum abi.
Oldu.
Son penaltılar.
Göztepe 3. oldu.
Şut top filelerde. Göztepe 3. oluyor.
Ama şampiyona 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 asla göz yapmayalım.
Şampiyona döner lütfen.
Eskişehirspor.
Gelmiş bir takımın hissiyatı çok farklıdır. Burada o maçı gördük. Bakın maçta da geriye düştüler. Ben dakika verdim. Neden dakika verdim? Çünkü o her şeyin bittiğini düşündüğün anda Eskişehir'in inanılmaz presi, inanılmaz baskısı 2 gol üst üste getirdi.
Sevgili seyirciler, Tutkumuz Futbol.